Ben.
Evet Güney ne yapıyorsunuz? Güney ne oynuyorsunuz orada ne var? Bunlar senin bir dakika dur bakayım bu neymiş? Bunlar senin oyuncakların mı?
Benim.
Oyuncak fıçısı mı? Süper. Fıçı oyuncak.
Ben oradaki oynamıyorum. Ne yapıyorsun orada?
Pera yapıyorum ben de bakacağım. Ben de işine bakıyorum.
Evet oyuncak. Pera ne yapıyorsunuz siz? Anlat bakalım. Pera.
Pera yapma.
Ama bakmak istiyorum.
Ben bir şey yapacağım. Pera şeker.
Bakayım ben.
Bak bakalım ne varmış içinde?
Şeker bir şey aldım.
Ö-
Ne yapıyorsun?
Bir dakika tamam. Kavga etmeden, kavga etmeden oynuyoruz. Evet.
Şu.
Evet anlat bakalım.
Ana.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapayım? Ne olayım?
Ben kala yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Kale mi? Nerede yapacaksın kaleyi?
Ee, o da.
Orada.
Kalayımı.
Tamam orada baba görmesin ama orada kale yaptığını. Gerek yok orada yapmaya. Orada yapın o zaman kaleyi.
Ama onu yapamıyorum.
O da benim.
Onu orada da baba böyle.
Pera onları onları ağzımıza sürmüyoruz.
Yapıyorum.
Tamam mı?
Aa, bu da bir tane benim annemisi.
Ben arabada sürüyorum. Orada. Şimdi yapacağım ben ikimizi. Hı. Hı. Bak bunu aldım. Bunu ikimiz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Pera ben yapacağım bunlardan. Ne yapıyorsun Pera? Niye üstüme döküyorsun? Yapma.
Tam Pera yapma. Abinin üstüne dökmüyorsun tamam mı? Oo Güney çok güzel kale yapıyorsun ya. Bravo sana.
Yapma Pera.
Pera bir dakika abi yapıyor.
Pera yapma.
Tamam Pera bir dakika bekle lütfen.
Sana da burada kap var.
Abi yapıyor tamam mı?
Pera'ya da bir tane kap verelim.
Tamam.
Al bakalım. Sen de bunun içine doldur.
Sen de onu doldur hadi. Doldur bakalım.
Hoppa. Bak. Yaptım.
Oo Güney yaptı bak.
Ay. Bundan iki tane yapacağım. Hoppa koyayım. Jupiter gönder ondan sonra Elif görsün amca.
Tamam mı? Göndereyim kim görsün?
Elif.
Elif görsün. Tamam.
Allah yine yapmış olayım. Şimdi.
Merhaba. Ben kendi kime yapacağım. Hoppa. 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 Bak.
Ben kendime yapacağım.
Sana yapayım mı sana?
Tamam öğret ama o da yapsın. Öğret bak nasıl yaptığını göster. Göstersen.
Bu senin Pera.
Pera sen bak nasıl yaptığını Güney'in tamam mı?
Bak bunun içine koyuyorum. Bunu yapıyorum. Eline aldım. Bir de böyle yaptım Pera.
Oo gördün mü bak nasıl yaptı.
Oradan ama çok zor temizlendi.
Oraya bakma Pera. Buraya bak. O senin.
Hayır oraya basmak yok. Oraya neden bassın?
O senin Pera.
Hayır hayır basmak yok.
Kayarsın.
Pera basmıyorsun.
Basıyor. Bak ne yapmış şimdi? Havuç yapmış. Pera bak bu havuç oldu. Şimdi kendi kime yapayım? Ben. Ben kime yapayım?
Düşersin ayağın kayar tatlım.
Bir de benim kime basma Pera.
Beracığım basarsan ayağın kayar düşersin.
Pera basmak yok oraya. Sen neden basıyorsun? Güney sen neden bas dedin Pera'ya?
Kendisine bassın.
Basma.
Benimkine basma Pera.
Basmıyorsun.
Kendikine bas.
Tamam. Şey e,
O, o ne Güney?
Havuç.
Havuç. Bak Güney havuç yaptı.
Bunu bak ne yaptım?
Bak havuç yaptı Güney gördün mü?
Havuç mu?
Oo, evet.
Havuç bak. Yemem havucu.
Aa kim geldi? Evet.
Ne?
Merhaba kızlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Leyla! Leyla!
Ne
Ich kaputt machen. Lass mal! Ich mach kein Eis. Du kannst nicht auftreten.
Hab die meine hochgetreten.
Dila, sen neredeydin? Söyle bakalım.
Sen, sen, sen bak seni kime?
Hala enerjim bitmedi amca.
Basma Pera benim kime basma lütfen.
Enerjin bitmedi mi?
Basma.
Dila, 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 du musst aber noch mal rüber spielen ceketi burada.
Okay.
Lili gel gel.
Pera.